Merhaba arkadaşlar, yine bir video ile karşınızdayım. Videonun baştan anlayacağınız üzere yine bir kitap alışverişi videosu olacak. Fakat bundan önce iki tane kısa duyuru yapacağım. Ee, bu videonun altına katıldım diye yazmayın arkadaşlar. Önce şunu söylemek istiyorum. İki tane kitap daha belirledim. Sizlere onun için çekilişini de yapacağım. Duyurmak için amaçlı çekiyorum. Bir de bundan iki veya üç video öncesinde bir çekilişim daha var. Bu ayın on sekizinde bitecek. Katılmak isteyenler varsa videoya gidebilirler. Şu üstte bir yere linkini bırakacağım. Katıldım yazabilirler. Bu iki kitapsa arkadaşlar o çekiliş bittikten sonra yayınlayacağım. Bir Ömer Seyfettin Yüksek Ökçeler. Diğeri de Size Koca Diyebilir Miyim? Şöyle bir kitap. Ben bunu çok önceden okudum. Kitaplığımda duruyordu. Dedim ki sizlere hediye edeyim şu iki kitapla birlikte. Bunları bir kenarıya koyuyorum. Dediğim gibi bu videonun altına katıldım diye yazmayın arkadaşlar. Bunun için ayrı bir video çekeceğim. Bundan sonraki gelecek videolar muhtemelen çoğunlukla vlog olacak. E, vlog seyretmeyi sevenler varsa yurt içinde bir gezim olacak. E, bir de yurt dışına bir planım var. Eğer olursa zaten onu da kısa bir video ile size açıklarım. E, görmek istediğiniz veya bilgisini almak istediğiniz şeyler varsa o videonun altına da yazabilirsiniz. Ben çok hızlı konuştum gene. Şimdi hemen e, alışverişime geçeyim. Çünkü <laughs> yapmam gereken pek çok iş var. Şimdi ilk alışverişimde kitap e, yurdundandı. Aslında ben bu iki kitabı belirlediğim iki kitabı kitap sepetinden alacaktım. Fakat ilk kitabının baskısının bittiğini görünce dedim ki iki kitap da çok güzel indirimdeydi. otuz sekiz liraydı galiba. İki kitap otuz sekiz miydi? kırka mı ne aldım? Tam olarak hatırlamıyorum. Çok çok öncesinin bir alışverişi ve burada duruyordu. Dedim ki açı da güzel, ışık da güzel, videoyu çekeyim dedim. Şimdi asıl e, alışverişimin sebebini göstermek istiyorum. Kağıt Prenses'le yabancı yayınlarının Paramparça Prens. Şöyle göstereyim sizlere. Bu kitabı çok merak ediyordum. Çok Instagram'da falan geziniyordum. Herkes okuduğunu çok beğendiğini söylüyorlardı. Dedim ki ben de okuyayım, kaçırmayayım dedim. Şu iki kitabı galiba ikisini de kırk lira yirmi yirmi almış olabilirim. Dediğim gibi çok çok öncesinin alışverişiydi. Gerçekten hatırlamıyorum bile. Şöyle koyuyorum. E, bu arada dolap uygulamasına da yeni kitaplar da ekleyeceğim. Önceki kitaplarım da var. Bakabilirsiniz isterseniz. Oradan da size yardımcı olabilirim. Şimdi ben burada çok komik bir şey yapmışım. E, birini ciltli birini ciltsiz almışım. Ben çocuk kitaplarını okumaya bayılıyorum. Aşırı derecede. Özellikle böyle on iki, on üç, on dört yaş grupları arasında çıkmış kitaplar çok yaratıcı ve çok güzel oluyor. Onları okumayı çok seviyorum. O yüzden <laughs> çok komik olmuşum. Birini ciltli birini ciltsiz almışım. Genç Timaş'ın şöyle göstereyim size. Yani fiyat hakkında hiçbir fikrim yok ama bu e, dört, beş, altı, yedi kitabı yüz iki liralık bir alışverişle aldım. Onu da söyleyeyim buradan. Sanırım bunlar pahalıydı. Şu ciltli kitap pahalı olması lazım. Şöyle göstereyim kitabı tekrardan.
İç kapağını da göstereyim hatta. Genelde pek göstermem ama şu şekilde iç kapağını sizlere göstermiş olayım. Burada pek fazla bir şey yok. Şu şekilde. Kapağı da gayet güzel. Genelde bu kapaklarını falan çıkartıyorlar ama ben çıkarmayı pek sevmiyorum. Bu da ciltsiz olan. Ee, aslında ben ilk kitabını görmemiştim. İkinci kitabını görünce dedim ki kaçırmayayım, ben bunu alayım. Çok çok güzel oluyorlar çünkü. Çok hoşuma gidiyor. Şöyle. Bu çok önceden yaptım ve çok bekliyordu. Hatta ben yukarıda olduğunu unutmuşum. Ee, kitap sepetinden kitaplarım geldiği zaman yukarıya getirdim. O zaman gördüm. Dedim ki videosunu çekeyim. Bu da e, Kara Kedi Yayınları'nın dokuz liraya aldım ben bunu. dokuz yetmiş beş mi on lira diyelim düz hesap. Tamamlamak açısından aldım ben e, bu kargo bedava gelmesi için. Şu şekilde. Ara sıra böyle öykü tarzı hikayeleri falan çok seviyorum. Bu da e, vazgeçilmez Pegasus. Pegasus ve Ephesus yayınları benim vazgeçilmezimdir. Çocukluğumdan beri zaten Pegasus kitaplarının aşırı aşırı hayranım ve okurum sürekli. E, bu Kehribar Dumanı şu şekilde göstereyim. Böyle Pegasus'ların setli kitaplarını Kitap Yurdu çok çok güzel indirimlere koyuyor. Ben genelde sürekli Kitap Yurdu ile Kitapsepeti arasında gidip geliyorum. Çok fazla onlardan alışveriş yapıyorum. Böyle Pegasus'un setli kitaplarını istiyorsanız orada çok güzel ve uyguna bulabilirsiniz. Şöyle tekrardan göstereyim. Kehribar Dumanı ve Kızıl Yağmur. Şöyle. Gayet de güzellerdi. Bu ikisini yirmi liraya aldım. Yani on on gerçekten harika bir alışveriş oldu benim için. İndirim kuponu falan vardı diye. Şöyle tekrardan şunları da şöyle göstermiş olayım. Hatta toplu olarak göstereyim. Bu benim kitap yurdundan yaptığım alışverişti. Genelde kitap yurdundan Pegasus kitaplarını daha fazla tercih ediyorum. Çünkü çok çok uyguna geliyorlar. Şöyle göstereyim. Benim bu alışverişim kitap yurdundan bu kadardı. Şimdi sizlere kitap sepeti alışverişime geçeceğim. Şimdi arkadaşlar sizlere ilk kitapla başlamak istiyorum. Hatta kitap sepetinden çok çok bekletecektim ben alışverişimi. Fakat Gün Işığı Yayınları'nın bir kitabın çıktığını gördüm ve yazarın kitaplarını çok çok seviyorum. Füsun Çetinel. Önceki videolarımda benim çalıştığım yeri bilenler vardır. Hatta bilmeyenler varsa videoların en başlarına bakabilirler. Ben bir kitap evinde çalışıyordum. İsmini şu an söylemeyeyim. Ee, oradayken bu yazar imza gününe gelmişti. Onunla çok e, sohbet etme fırsatım oldu. Hatta e, kitap fuarında da kendisiyle görüşme fırsatım olmuştu. Çok seviyordum yazarı Füsun Çetinel. Yeni çıkmış olan kitabını da şöyle sizlere göstermiş olayım. Tam yeni mi bilmiyorum ama e, yeni böyle kategoride yeni çıkanlar listesini seçtim ben. Orada gördüm. Dediğim gibi ben çocuk kitaplarını okumayı çok seviyorum. Bu yazarın da kitapları ve yazdığı dünya gerçekten çok hoşuma gidiyor.
O yüzden bunu tercih ettim. Gün Işığı Yayınları'nın kitabını. Okuyup bitirdikten sonra mutlaka yorumunu gireceğim. Yani bu yazarın seçtiğiniz her kitabında gönül rahatlığıyla okuyabilirsiniz. Çok çok güzel yazıları var. Benim çok hoşuma gidiyor. En kısa sürede bitirip hem Instagram'a yorumunu atmak istiyorum hem de YouTube'da da yorumunu yapmak istiyorum. Muhtemelen ileriki zamanlarda çok çok daha fazla çocuk kitabı almayı planlıyorum. Fantastikler artık bir süre sonra gerçekten sarmıyor arkadaşlar. Ya klasik ya da çocuk kitapları muhtemelen okumaya başlayacağım. Ee, şöyle birkaç tane ayraç göndermişler. Onları göstermiş olayım. Şimdi diğer kitabımda Epsilon yayınlarından şöyle göstereyim. Görür görmez sepetime ekledim. Çünkü kitaba başlayacaktım ilk kitabına. Şöyle dış kapağını size göstereyim. Dedim ki ikinci kitabı da çıkmış, yıldız kaçırma. <laughs> Hemen al. E, bunu da bu şekilde satın almış oldum. Bu da uygunaydı galiba, öyle hatırlıyorum. Yoksa normalde hayatta tercih etmezdim. E, bu arada gerçekten araya boşluk bırakmamışlar. Çoğu yerinde böyle yıpranma oldu. Allah'tan çok fazla takan birisi değilim ama yani hoşuma da gitmedi aslında. İlk defa başıma geliyor. Şimdi şunu da bir bakayım. Umarım bunda hasarı yoktur. Bu da yabancı yayınlarının yeni çıkmış olan kitabı arkadaşlar. Ateşin Peşinde. Ben yabancı yayınlarının yeni çıkan bütün kitaplarını kaçırmadan <laughs> satın alıyorum. E, Fantastik'in Pegasus yayınlarından sonra en çok sevdiğim yayın evi yabancı yayınları. Ya bakın ben genelde böyle çok alışveriş videosu falan gösteriyorum. Çünkü kanalımda takip ettiğim zamanlarda genelde böyle açılım videoların daha fazla izlendiğini fark ettim. Okuduğum kitapları da kategori kategori ayırmaya karar verdim. E, çok fazla hoşuma giden varsa üç ay içerisinde mesela şu kitaplar gerçekten çok güzeldi deyip son zamanlarda okuduğum kitaplar adı altında bir video koyacağım. Onu planladığımı söyleyebilirim. Genelde ya açılımlar ve vlog videoları çok fazla gelecek. Onu da buradan tekrardan söylemiş olayım. Şimdi e, bunda bir hasar göremedim. Şöyle dış kapağını göstereyim. Herhangi bir şey de yok. Bir sorun da yok. İç dizayn da şu şekilde. Güzelmiş aslında. Ama eskiden kapak baskılarına da bir şeyler yaparlardı. Niye bu sefer yapmıyorlar? Hiçbir fikrim yok. Şimdi e, diğer kitapları da şöyle göstereyim. Şimdi bu yazarın ilk kitabını okumuştum ben. Çok hoşuma gitmişti. Çok güzeldi. Dilek Taygun. E, şöyle göstereyim. Bu ilk kitabının ismini şu an hatırlamıyorum arkadaşlar. Arkada da bırakmamışlar. Bir sene olacak ben okuyalı. Yazı puntoları çok büyük ve aşırı derecede rahatlıkla okunabiliyor. Dikenli Gül. Bu sanırım kitabın ikinci, yani ilk kitabın ikincisi olabilir ya da farklı bir konusu olabilir. Hiçbir fikrim yok. Ama bir su gibi okunduğunu söyleyebilirim ve konusu itibariyle de yazdığı şeyler çok eğlenceli ve çok zevkli.
Okumayanlar varsa bir yazara e, bakabilirler. Gerçekten yazı üslubunu çok çok seviyorum. Aynı yazarın diğer bir kitabını daha aldım. Bu da yeni çıkardığı Dilek Taygun'un Kır Papatyası. Şöyle göstereyim. Muhtemelen bunu ben elimden düşüremeyeceğim. <laughs> Bu yazarın yazdığı üslup ve e, anlatım tarzını çok çok sevdim. Bütün kitaplarını da toplamayı niyetim var. <laughs> Öyle söyleyeyim. Şimdi bir alışveriş yapmıştım. Hemen onu göstereyim. O da benim kabahatim galiba. Bakarken yanlış baktım. Ben şunu almıştım. E, bu ikinci kitapmış. on liraya da arafını aldım. Bu da ilk kitapmış. Bunu hızlı bir şekilde okuduktan sonra muhtemelen ileriki zamanlarda sizlere hediye edeceğim. Ve benim anlayamadığım şekilde bunun kapağıyla bunun kapağı birbirinden aşırı derecede farklı. Niye böyle yapıyorlar bilmiyorum ama fazla da kurcalamayacağım. Şu şekilde koyuyorum. Şimdi Nemesis Yayınları sanırım bu. Yok, bu Parolaymış. Nemesis de almış olmam lazım ama parolaları göstereceğim. Evet. Şimdi alan yazgısı, yazısı olması <laughs> lazım artık. Okuyamıyorum. Bu ikincisi. Ben bunun birincisini okudum. Çok hoşuma gitmişti. İkincisini çok merak ediyordum. Sanırım ailedeki bazı fertlerle ilgili de çok merak ettiğim akılda kalan şeyleri vardı. Onların devamını yazmış. Yani bu yazarın ilk kitabını okumayanlar varsa mutlaka okusunlar. Şu şekilde ben göstereyim. Ee, bunun çok kalın olduğuna bakmayın. Fotosunun çok fazla olduğuna da şu şekilde yazıldığına bakmayın. Gerçekten bir gecede okunup bitirebilecek bir kitap. Ben bayıla bayıla okumuştum. İlk kitabını çok çok sevmiştim. Böyle çok nadir Türk yazarların kitaplarını seviyorum. Bu da onlardan biriydi. Diğeri gene Parola Yayınları'nın yeni çıkmış olan kitabı Düğün Günü. Bu aralar arkadaşlar bir hızlı okuyup bitirebilecek kitapları daha fazla tercih etmeye başladım. Çünkü fantastik ala ala bir süre sonra artık böyle okumak istememeye başladığımı fark ettim. O yüzden dedim ki biraz aşk kitapları alayım da gün gün çabuk çabuk bitebilecek kitaplar olsun. Şöyle bunlar çok çok uygundu. Çok güzel indirime girmişti. Şimdi ben hayatımın en büyük deliliğini yaptım. Brandon Sanderson'ın kaç tane yeni çıkmış kitabı vardı. Onları satın aldım. Şimdi ilk göstereceğim bu yeni çıkmış Akıl Çelenler'den. Bu ikinci baskıları. Şöyle göstereyim. Fırtına Arşivi'nin üçüncü romanı. Fırtına Arşivi'nin üçüncü romanı. Şöyle göstereyim.
Çok merak ettim. Yeni çıkmış kitaplarından da kaçırmak istemedim. Ee, bir daha da o kadar uyguna düşeceğini sanmıyorum. O yüzden satın aldım. Şimdi bu da Fırtına Arşivi'nin birinci romanı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunlar uygundu. Bu da ikinci kitabı. Birinci kitap serisi şu şekilde. Diğeri üç. İkileri de bulursam alacağım. Çünkü üç de gerçekten çok güzel ve çok uyguna bulduğum için satın aldım. Bu da birincisi. İkincisini de bulduğum an uygun onları satın alacağım. Şu şekilde göstermiş olayım sizlere. Bunlarla bir başlayacağım. Hoşuma giderse daha sonra devamını da okuyacağım. Bunu şöyle göstereyim. Kitaplarda belli bir miktar alışverişten sonra hediye olan kitaplar var. Yüzbaşının Kızı, Madame Bovary, Alexander Dumas'ın kitaplarını çok seviyorum aslında. Yani bir kitabını daha okumak güzel olacak. Bir de Masumiyet Çağı diye şu şekilde. Muhtemelen bu klasiklerin e, okuyacağım birkaçını gene dediğim gibi hediye etmeyi planlıyorum. Genelde hediye ediyorum zaten. Başkalarının kitap okuması benim çok çok hoşuma gidiyor. Beni çok mutlu ediyor. Ve işte benim beklediğim seri sonunda ellerimde. Şimdi hemen bunu da size açacağım ve göstereceğim. En çok hoşuma giden kağıtlarıyla birlikte almam oldu. Ee, güzel bir e, kampanya yapmışlar. Üçlü kitap otuz dokuz doksan, yani kırk lira deyin. Yanında bu küçük kartlar da hediye. Şu an açmayacağım. Güzel bir yaptıktan sonra açarım. Şimdi Lider, Diriliş ve Hilekar. Bunları çok görüyordum. Ee, ondan sonra Instagram'da da çok görmeye başladım. Ondan sonra konusuna baktığım zaman sanırım meleklerle ve şeytanlarla ilgili bir konu olduğunu görünce dedim ki kaçırma Yıldız, <laughs> hemen al. Çünkü en sevdiğim konulardan biridir ejderhalardan sonra. Hilekar, Diriliş ve Lider. Şöyle üçünü aldım. Yanında da kartlarını hediye ediyorlardı. Instagram'da böyle bir görsel yapıp altına yorum attıktan sonra şu kartları kullanabilirim. Aslında diğer kitaplarda da böyle kartlarını falan çıkarsalar çok çok güzel olur. Bazen booktuberlara falan hediye ediyorlar bunları. Keşke e, hediye etmeden ziyade bizlere tabii hediye etsinler demiyorum ama en azından satışa koysalar çok satılır diye düşünüyorum. Şu şekilde hediye kitaplar. Şimdi ben buraları bir güzel toparlayayım. Brandon Sanderson şu iki kitabı. Üçüncü serinin iki kitabı. Ondan sonra dediğim gibi şu seri. Ve bunlar da var. Biraz parça parça koydum ama şöyle Parola yayınlarından hemen okuyacağım zaten. Şunu da hemen okuyacağım. Bunun birinci kitabını tekrar okuyacağım. Sizlere spoilersız anlatmak istediğim için. Bu da yazarın diğer kitabı. Sanırım bu iki.
Bunu zaten konusunu çok çok iyi hatırlıyorum. Anlatırken size zaten söylerim. Ateşin Peşinde, Kırık Kalbin Gazabı ve Olmayan Şeyler. Şu şekilde göstereyim. Benim bütün kitap alışverişim bu kadardı. Umarım <laughs> bu kadar olur diyelim. <laughs> Ama sanmıyorum çünkü kendimi gerçekten durduramıyorum. Bir kere almaya başladığımız zaman arkadaşlar durmuyor gerçekten. Umarım durdurabilirim. Bu arada dediğim gibi bazı kitapları daha da dolap uygulamasına ekleyeceğim. Dolap uygulaması varsa olanlar bakabilir. YouTube kanalımın aynı isimde Hayalkasabası olarak geçiyor. Bu videoyu ne ara yükleyebilirim <laughs> onu da bilmiyorum. Çünkü bazı ev işleri yapmam gerekiyor. Gerçekten çalışınca daha fazla kitap okuma fırsatım oluyormuş. Onu fark ettim. Evdeyken olmuyor. Genelde çalışırken diyoruz ki işte evde olsak ne güzel hemen okuruz. Aslında gerçekten arkadaşlar öyle olmuyor. Çünkü ev işi bitmiyormuş. <laughs> Bunu öğrenmiş oldum. Her neyse fazla uzatmayayım arkadaşlar. Dediğim gibi benim bütün alışverişim bu kadardı. Umarım memnun kalmışsınızdır. Başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.